Tekrardan hepinize selamlar. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Size sınırsız bir şekilde savaş ustalığını kazanabilseniz desem ne derdiniz? Yalan dersiniz veya
Siktir lan.
ama öyle şeyler demeyin, kalbimi kırıyorsunuz. Gerçekten de öyle bir şey var. Sınırsız bir şekilde de olsa, yani kısmen sınırsız ya ama sınırsıza çok yakın bir şekilde savaş ustalığı kazanmanın yolu gerçekten var. Ve bu uzun zamandır var. Ben bunu da yeni öğreniyorum. Ayrıca yeni serverler için de bu çok yararlı olacak. Ayrıca seviyesi yüksek kişiler için de çok yararlı olacak. Hadi gelin bir göz atalım bakalım bu neymiş. Bazı temel şeylerle başlamak istiyorum. Örneğin buradaki günlükteki görevlerinizi yaparsanız çok seri bir şekilde savaş ustalığı kazanabiliyorsunuz. Bende aslında 2 tane var ama normalde 5 veya 6 tane oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam 5. Buradan nanoplastik de kazanabilirsiniz. Ayrıca günlük görev sandıklarını da açarak buradan çok hızlı bir şekilde ve yüksek miktarda savaş ustalığı kazanabilirsiniz. Ayrıca hafta sonları da bir tane ek kutu var. O kutuyu da açarak yani hafta sonları daha fazla kazanabilirsiniz. Günlük 3x görevlerinizi yaparsanız ve ayrıca diğer görevleri de yaparsanız çok fazla savaş ustalığı da kazanabilmeniz mümkün. Ayrıca Nancy şehri, Farstar, ticaret görevleri, çeşme partisi, kamp atış eğitimi gibi görevleri de yaparsanız çok seri bir şekilde savaş ustalığı kazanabilmeniz mümkün. Bunları mutlaka her gün yapın. Şimdi içinizden bazıları bana şunu söylüyor. Bu mu lan? Bunlar mı sınırsız? Ben bunları her gün yapıyorum ve değişen bir şey olmuyor. Ayrıca belli bir sınırı var diyorsanız evet haklısınız, sınırsız değil. Ama zaten size göstereceğim yöntem de değil, bu değil. Gerçekten sınırsız kazanmanın bir yolu var. Şu an ben Çift Yol şehrindeyim. Çift Yol şehrine gelirseniz ve yukarıdan haritayı açarsanız burada turuncu bölümlerde gözüken bazı askerler var. Bize sadece denizdekiler lazım. Bu denizdeki askerler devriye atıyor. Bazen geziyorlar, bazen öyle duruyorlar. Şu an arkamda da görüyorsunuz. Siz bunları öldürerek çok fazla, gerçekten inanılmaz fazla savaş ustalığı kazanabilirsiniz. Peki nasıl? Ayrıca siz bunları öldürdükten sonra da bitmeyecek mi? Maalesef bitmiyor. Maalesef mi? Bu aslında güzel bir şey. Siz bunları öldürdükten sonra sadece 30 saniye sonra geri geliyorlar. İnanılmaz hızlı bir şekilde spawn oluyorlar. Tabii bunun hakkında size bazı tüyolar vereceğim ve şimdi o tüyolara bir bakalım. Şimdi size iki tane yemek tarifi vereceğim. Bunlar savaş ustalığınızı artırıyor. Hindistan cevizi pirinci atış ile kazanılan savaş ustalığını %8 arttıran bir tane yemek. Ve tarifi de bu şekilde. Bunu yaparak çok hızlı bir şekilde hem savaş ustalığı kazanırsınız. Ayrıca kullandığı malzemeler de çok zor bulunan malzemeler değil. Şimdi diğer yemeğe bir bakalım.
Acılı baharatlı deniz ürünleri tabağı ise atış ile kazanılan savaş ustalığını %10 artırıyor. Ama galiba yanlış hatırlamıyorsam bu yemekte biraz ustalaşmanız lazım. Tarifi de burada. Bunu da yaparak yine %10'luk bir şeyi elde edebilirsiniz. Ama Hindistan cevizi için bu geçerli değil. Direkt yaptığınızda %8'lik bir oranı veriyor. Şimdi bir deneyelim bakalım. Ben daha yemek yemedim. Sadece üzerindeki askerleri öldürelim sadece. Üzerindeki askerleri öldürelim. Gemiye de biraz sıkın. Diğer askerler çıkana kadar. Evet. Bir tane asker çıktı bile. Çok hızlı bir şekilde spawn oluyor. Şu an 13.000 kazandım ben ya. 13.000 ne? Tabii bir tane saldırı tüfeğini de kullanmanızda fayda var. Şöyle gemiyi de zaten patlatamıyorum. <laughs> Biraz geç patlıyor. O zamana kadar zaten askerler sürekli çıkıyor. Hala çıkıyorlar bayağı. Şu an 7500 oldu, 11.000 oldu, 12.000 oldu. Bir de yemek yediğimi düşünün. Var ya, ben buranın kralı olurum. Bayağı iyi, hoş. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane gemi var. Düşünün, ben bir tane gemiyi patlattım ve bu kadar kazandım. Şimdi siz bana şöyle bir şey diyeceksiniz. Ben silahları zor yapıyorum. Ben bu silahları zaten zor yapıyorum. Şimdi bu silahlar patlarsa ben ne yapacağım gibi bir şey düşünüyorsanız onun için de bir çözümümüz var. Eğer elinizde bir tane biyot sürümü varsa, yani biyot saldırı tüfeği varsa, bu biyot saldırı tüfeğini kullanarak dayanıklılık harcamayabilirsiniz. Biyot saldırı tüfeklerinde zehir etkisi var. Bilenler bilir. Zehir etkisini kullandığınızda dayanıklılık gitmiyor. Tabii hani onun bir bekleme süresi var. Ama en azından o olmadığı sürece, yani onu kullandığınız sürece tabii biraz beklemeniz gerekiyor. Onu kullandığınız sürece dayanıklılık asla gitmez. Bu da aklınızda bulunsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ki gelecek. Çünkü tek savaş kazanabildiğiniz yer burası değil. Videoların devamı için bu videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.